Buradan şu taşların üstüne kadar böyle. Şura, şu, şuradan tam böyle genişlikte. Rumlara ait oldu. En çok burada Ermenilerle Rumlar karışık yaşamışlar zamanında. Bu yani belki iki yüz sene, belki üç yüz sene. Bizim bu köyler sonradan gelmiş. Biz eskiden çocukken buralarda mal güderdik. Buraya geldiğimiz zaman bu çukurun ağzı açık. Taş atardık, taşın sesi en az iki üç dakika sesi gelirdi. Bu eşik olan yerler de buralarda defineciler gelip gizli gizli eştikleri yerler. Burada her taraf delik deşik, şu karşı tepede, burada, buralarda o köyün şu karşıda şey var, mezarları var, mezar yerleri var. Mezar yerlerini görüyoruz. Yok arkadaş yapıyor, ben de yerleri gösteriyorum. Bu demir yolunun Sivas. Doğru. Dikkat et bak. Ama buradan çek. Bak şu taşı, resmen taşı kesmişler, görüyor musun? Orada da var yani, çok şey değil de. Orada da bunun kadar büyük değil de orada da bir derin şey. Vay be. Dolmuş. Onlara doldurup da oradan taşıyorduk. Basamakları var şurada. Bu, bu su hayat. Bu suyu dokundukları zaman bizim hayatımız bitecek. Biz bu suyu dokundurmamak için canla başla ne gerekiyorsa yapacağız. Şelalenin altı on beş metre ileri gidiyor. Cesaret edip giremiyoruz. Böyle su akıyor devamlı. Çocukken biz burada yıkanıyorduk. Buranın ismine Zom Gölü diyor. Şeylerin, o yukarıdaki mağaraların en iç noktasının burası olduğu söyleniyor.
Burayı biz bin dokuz yüz yetmiş sekizde biz burayı bulduk, eştik. otuz beş metreye gittik. otuz beş metreden sonra gücümüz yetmedi toprağa. Taşımaya bıraktık. Buranın sonunun aşağıdaki şelale var. Şelaleye gittiğini büyüklerimiz, atalarımız söylüyor. Burada çok önceki yıllarda Ermenilerle Rumlar birlikte yaşamış. Karşı tarafımız onların köyü. Ev yerleri çıkıyor devamlı tarlalar. Burası sit alanı. Buranın öbür tarafında e, maden aramaya çıkıyor. Mermer maden aramak için müracaat etmişler. Bu güzel harika doğamızı bozmak istiyorlar. Onların amacı buradan giden şeyin sonundaki şeyi bulmak, hazine. Belki de hazine var, büyük bir hazine. Biz de, dedelerimizden öğrendiğimize göre bunu söylerlerdi. E, Tokat'a yetecek kadar bir şey varmış bu. Bunun sonunda. Hep öyle duyduk. Ve onların tek bir amacı var. Buradaki hazineyi devlete ihbar ediyorum. Devlet gelsin, kendisi baksın, mühendislerini getirsin, jeologlarını getirsin. Onlar yapsın. Ben diğer mermercilere kesinlikle izin vermeyeceğiz, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz.
Rumlardan Ermenilerin hayat yaşadığı belli yani. Kalıntıları var. Hamam burada ırmağın üstünde hamamları çıktı. İki tane mahzen olduğu söyleniyor. Kalenin tepede gördüğünüz gibi surlarla çevrili yaşam olmuş. beş on kilometrelerden içme suyu getirilmiş kalenin tepesine. Burada şelalemiz var. Tarım arazisi var. Bu su buradan Çamlıbel'den geliyor, ta Çekere Irmağı'ndan Yeşilırmak'a karışıyor. Bu su olmasa bu Artuğa bazı yüzde en az yüz köyünde şey olmaz, hayat olmaz yani. Burada sit alanı, bura Anıtlar Kurulu'na bağlı. Buraya ne amaçla nasıl aldı bu maden ocağı şeyini, sertifikasını anlamış değiliz yani. Arasında bir metre yok yani sit alanıyla maden ocağı arasında.